Hepinize merhaba dostlar, ben Doğukan. Bugün dereceli maçımızda karşıya peak ratingi Radiant olan bir oyuncu geldi. Onunla olan oyunumuzu izleyeceksiniz. Hadi hemen videoya geçelim.
Last player standing. Spike down A. One enemy remaining.
Hepinize merhaba sevgili dostlar. Kick'te yayın açmayı planlıyorum. Hepinizi bekliyorum. Aşağıdaki linkten Kick adresime gelip takip edebilirsiniz. Yayın açtığımda haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Hadi videoya devam edelim.
Yani can çek. Okum var, bekle okum.
One enemy remaining.
Turist, turist.
Flawless.
One shot Reyna, one shot Reyna Gen. Uh, one Reyna, Reyna Gen.
One enemy remaining.
Gen, Gen, Gen.
One enemy remaining. Seconds left.
Heads up.
Last player standing.
No, you don't.
One enemy remaining.
I got mid, I got mid one. Maybe. Go back, go back, go back, go back.
One enemy remaining.
Yeah, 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 he's.
Last player standing.
One four.
Come on, let's go.
He he dedi adam ya.
Dur dur, intikam.
Adam
Söylüyor mu bu? Buradan mermi geçmiyor mu Moruk? Geçmiyor mu? Bak.
Ne yapıyor? Adam kendi şimdi
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Aldım.